Merhabalar, Ebru Aykaç ben, nasılsınız? Bugün günlerden pazar. Bu hafta size okuduğum bir, iki, üç, dört harika kitaptan bahsedeceğim. Aynı zamanda aldığım ve gelen kitaplar var. Aynı zamanda da izlediğim bir iki bir şey var. E, Friends izlemeye hala devam ediyorum. Üçüncü sezondayım. Çok ama çok iyi gidiyor. Sonrasında aslında kitabı e, olan, yani aslında kitabı varmış, E, diziye çevrilmiş, görmediğimiz neydi? Şuraya yazdım ya. Göremediğimiz Tüm Işıklar, onu izledim. Dört bölüm şeklinde dizi e, olarak yayınlanmış. Aslında ben sevdim, hoşuma gitti. E, fakat e, Şükran Hanım, Şükran Yiğit'in bir tweetini gördüm. Yazarın kitaplarını okuduğunu, e, kalemini beğendiğini, kitaplarını beğendiğini fakat diziyi e, yani filmi beğenmediğini söylemiş. E, demek ki buradan çıkacak olan sonuç kitapları çok çok daha iyi demek ki, ama ben e, izledikten sonra da tekrar kitabını da alıp okumak istemedim açıkçası. E, ama hoştu. E, sonrasında okuduğum kitaplara geçiyorum. Yazarın Sessiz Çığlık kitabını okudum bu sefer de. Şimdi yazarı okuduğunuz zaman sanki böyle bir felaketler silsilesi falan şeklinde ilerliyor metin. Yani sürekli e, kahramanımızın ailesinin, işte eşinin ya da işte çocuğunun ya da kardeşlerinin başına e, inanılmaz şeyler geliyor ve bunları o kadar e, sıradan ve gayet normal bir şeymiş gibi e, aktarıyor. Fakat bu e, kötülük ya da bu e, bu yaşananlar, yani olmuş olanlar bize bu son derece rahat bir şekilde anlatıyor olmuş olsa bile bu biraz okumayı zorlaştırıyor. E, çok o yüzden e, mesela e, Aşım'la hatta bir şey söylemiştik. Aşım'ın mesela bu kitabı çok seveceğini düşünmüyorum. Çünkü başka bir kitap daha okumuştum. Pascal de Tuardek bir şeyin ailesi mi? Ben çok beğenmiştim ama mesela Aşım sevmemişti gibi. Burada da aynı silsile var. E, yazar en yakın yazar ne? Kitaptaki kahramanımız en yakın arkadaşının intihar etmesi üzerine ve aynı zamanda da işte bir e, hasta bir çocuğu var ve buna bakamadığı için e, karısıyla beraber bu çocuğu bakım evine vermeye karar veriyorlar ve sonrasında e, kardeşiyle beraber e, bir işte taşra hayatına geri dönüp şehirden uzaklaşıp e, yeni bir hayat e, kurmak istiyorlar. Fakat işte buraya gittiği zaman hem işte savaştan, iç savaştan bahsediliyor, işte kardeş rekabeti var. E, sonrasında e, aile psikolojisi var, aile bireylerinin e, ruh durumu. Yani şöyle okuyorsunuz. Şeklinde okuyorsunuz. E, ama ben seviyorum. Ben e, bu tür metinleri seviyorum ama dediğim gibi hani biraz böyle yoran ve bunaltan da bir metin. O yüzden benim gibi sevenler ya da ilgilenenlerin okumasını şiddetle ve ısrarla tavsiye ediyorum. Ben e, çok e, seviyorum.
Sonrasında okuduğum diğer iki kitap, zaten bunların ikisini hemen aynı gün okudum. Çünkü bu Sessiz Çığlık beni birkaç gün e, sürdü yani onu okumam. E, sonrasında hemen yazarın aslında daha önce bu iki kitabı Can Yayınları'ndan çıktı. Bir tanesi Önemi Yok, diğeri Okumaz Yazmaz. Biri öykü, diğeri anlatı kitabı. Yazarın daha önce e, hangi kitabını okumuştum? Büyük Defter Kanıt ve üçüncü... E, Üçüncü neydi? Şuraya yazdım. Üçüncü Yalan e, kitabını okumuştum. Zannedersem iki bin on yedi yılı olabilir. E, Pelin'e gittiğim zaman Pelin bu kitabı okumuştu ve bana hediye etmişti. Yapı Kredi Yayınlarından çıkmıştı. E, inanılmaz e, bir metindi. Çok sarsıcı bir metin. Zaten yazarın aslında şimdi bu iki metnini de okuduğunuz zaman aslında biraz daha tamamlanmış oluyor. E, Macar bir yazar. Macar edebiyatını zaten seviyorum. E, ama aslında burada yazarın genel olarak kaleminde e, savaşın dehşeti, bunun çocuklar üzerindeki etkisi, işte göçmenlik gibi ya da işte e, kimlik problemleri, dil, ırk gibi e, şeyler üzerine daha çok yazıyor ki çocuklar üzerinde, çocukların dilinden, ağzından da yazıyor ama bu iki kitabı okuduğunuz zaman da aslında diğer metin de kafanızda tamamen tamamlanmış oluyor. E, çünkü yazar göçmenlik üzerine de yazdığı için buradaki Okumaz Yazmaz kitabı bir anlatı. E, kitap zaten kırk sayfa, dokuzuncu sayfadan başlıyor da dersek otuz otuz beş sayfalık bir şey ama bu otuz otuz beş sayfada otobiyografik, aslında yazarın da otobiyografik öğeler barındırdığı aa! <laughs> tek kitap. Bu otuz beş sayfalık metinde e, o, o kadar e, büyük şeyler yazmış ki kendi e, aslında başına gelen e, göçmenliği de yazmış. Kendisi de göçmen, ülkesinden kaçmak durumunda kalmış bebeğiyle beraber gibi gibi hem okumayla yazmayla alakalı hem kendi hayatıyla alakalı hem çocuklarla alakalı hem göçmenlikle alakalı, dille alakalı, ırkla alakalı şeyler de yazmış. Çok ama çok beğenerek okudum. Burada Önemi Yok kitabında da öyküleri var. Bu da seksen sayfa falan, işte bir, bir buçuk sayfalık aslında böyle kısa kısa öyküler ama her biri o kadar vurucu, sarsıcı ve yüreğinize işleyen öyküler ki lütfen bu kadının yazdığı her metni okumanızı şiddetle ve ısrarla tavsiye ediyorum. Bu iki mutlaka, bu iki kitabı mutlaka okuyun. Diğer işte Büyük Defter Kanıt kitabını okumamışsanız bu bir üçleme, mutlaka şiddetle ve ısrarla okuyun. Keşke e, daha fazla e, metni olsa, çevrilse de okusak diyorum. Sonrasında aslında benim uzun süre e, mesafeli kaldığım bir yazar e, demeliyim. Kendisi Nobel Edebiyat Ödülünü aldı biliyorsunuz. E, Yalın Tutku kitabını okudum. Neden sonra elime aldım? Aslında ben Seneler kitabını ilk çıktığı zaman okumuştum. Evet, çok iyi bir metindi. İyi olduğu kuşkusuzdu. Fakat çok fazla e, o metnin işte hayranı e, var. Fakat tarz olarak o tarzı e, beni çok e, cezbetmemişti ve açıkçası yazarın başka bir kitabını okuma isteği de duymamıştım. E, ama sonrasında işte Nobel'i de aldıktan sonra işte birkaç kitabını da işte Yalın Tutku ya da diğeri Babamlı olanı ya da başka bir kitabı daha var. Üçünü de almıştım ne olur ne olmaz falan diye. Şimdi bu e, Macar edebiyatından bunları okuduktan sonra birdenbire nedense elim gitti ve bu Yalın Tutku'ya bayıldım. İyi ki diğer <laughs> kitaplarını da almışım. Acaba e, o zaman da şöyle düşündüm. Kendi kendime bu bir sorgulama. Seneler kitabıyla yazarla tanışmak için kendi kendime bir hata mı ettim? Yani Seneler kitabıyla başlamak bir hata mıydı diye düşündüm. Ama yazarın da yayınlanan ilk kitabı Senelerdi. O yüzden mecbur zaten <laughs> onunla başlayacaktım eğer yazarla tanışmak istiyorsam. Ee, burada bu yine kısacık bir metin, e, tutkudan bahsediyor, aşktan, yani o, o kadar duygularını o kadar şeffaf, o kadar yalın, o kadar net bir şekilde ifade etmiş ki gerçekten gerçekten hayran kaldım. E, kalemine hayran kaldım, metne hayran kaldım, duygulara <laughs> hayran kaldım. Çok ama çok hoşuma gitti. Hemen peşine birkaç kitabını daha okuyacağım. O yüzden artık ben de bu yazarı okumanızı şiddetle ve ısrarla tavsiye ediyorum. Belki Seneler kitabını tekrar da okuyabilirim, bilmiyorum diyelim. Şimdi aldığım birkaç kitap işte var, gelenler var vesaire. Bugün mesela şimdi <laughs> çok acıktım. Dün biraz Mükü'yle çok uzun zamandır görüşmemiştik. Dışarı çıktık. Ee, biraz işte şey yapmışım, yorulmuşum. <laughs> Biraz kendime çok gelemedim sözün özü. Şimdi ayıldım. <laughs> Ama gözümü açtığımda mı dim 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 gözümü açtığımda ve uyandığımda hem yani midem çok korkunçtu. Geçen gün bir Reels videosu gördüm. Diyor ki işte bir gün önceden kaldığınız zaman falan kendinizi iyi hissetmiyorsanız böyle kaynar suya işte şeker atın ve o şekerli suyu için iyi geliyor diye. Ben de denedim vallahi denedim. Hakikaten işe yaradı. Midemin yanması geçti, iyi geldi falan filan. <laughs> Yani aklınızda bulunsun. Sonrasında da tabii bende korkunç bir açlık oldu ve böyle resmen gözümde böyle menemen, ama ne menemeni? Ee, Demir! Demirciğim! Oğlum ben kahvaltıda ne yapmıştım bize? Senle beraber yaptık. Heh, omlet. Teşekkür ederim. Demir'le beraber <laughs> yaptık. Sürekli böyle gözümde omlet, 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 omlet dönüyor falan yani. Çatlayacağım omlet yemezsem diye. Fakat evde de e, yumurta böyle gözümde döndüğü için tabii omleti böyle bir altı yumurtalı falan <laughs> şeklinde yapmayı da planladım. Baktım dolapta iki üç tane yumurta kalmış. Gideyim de bir yumurta alayım diye evden çıktım.
Evden çıkınca da tabii ki bizim burada İş Bankası da çok yakın olduğu için arada böyle mesela ben İş Bankası'nın bu Çağdaş Dünya Edebiyatı'ndan çıkarttığı bütün seriyi topluyorum. Fakat bazı kitaplarını böyle biriktiriyorum. Çünkü çok yakınımda, yani ulaşmam çok kolay olduğu için e, or, o zaman gidip alabiliyorum. Hemen e, <laughs> oraya uğradım ve bu e, üç e, kitabı aldım. Bir tanesi Goethe'nin İnfazı. <laughs> Çok özür dilerim, hemen şey yapacağım. Hayaletlerim. E, bu da zaten sürekli sepetimde bekliyordu. Yani yeni çıkanları buradan alıyorum, atıyorum ama sırf aslında hala beklemeye devam edecekti ama sadece ve sadece şu kitap için koştum gittim. Kitap yiyici. Bakar mısınız? Kapağın güzelliğine bakın, isme bakın. Aa, ben madem bugün gittim sırf bunu almak için, yani hem yumurtayı omleti bahane ettim, hem gittim bu kitabı aldım. Şu anda da okuduğum kitaplar bitti. Yeni kitaba bak. Buna başlıyorum. Evet. Ay inşallah lütfen güzel çıksın. Evet. Sonrasında hemen bunları İş Bankası küldür, küldür, küldürden aldım. Küldür. Ay konuşamıyorum dedim ya. Ay bir elim ayağım dolandı. Neyi nereye koyduğumu karıştırdım şu an önümde. Tamam, evet, bunları gösterdim. Bunu ayırdım çünkü bunu okuyacağım. Hatta şuradan şöyle sallıyorum. Sonrasında yazarın yeni kitabı Kızın Hikayesi ve yine bir Macar edebiyatı Direnişin Melankolisi. Aslında bunu da çok okumak istiyorum. Bunu mu okusam? Yani şu an o okuduğum bu Macar edebiyatını okuduğum iki kitap o kadar ama o kadar iyi geldi ki biliyorsunuz zaten işte İzan'ın Şarkısı vesaire gibi e, diğer yazarın kitapları da ya bu daha çok mu acaba Macar edebiyatı bassalar? Bir de o kadar çok aslında metni de okurken çok duygulandım. Çünkü bunu söylemek istedim. Bak unuttum. Ben e, seksen sekiz yılındayken Macaristan'a gittim. Annem, babam, ben de işte ben yetmiş sekiz doğumluyum. on yaşındayken o zaman böyle fıstık yeşili bir Murat yüz otuz birimiz vardı. Annem, babam ve ben üç çılgın <laughs> olmak üzere Murat yüz otuz bire binip işte Bulgaristan'a gittik. Bulgaristan'da bir gece kaldık. Yugoslavya'ya gittik, orada bir gece kaldık ve Macaristan'a gittik. Çünkü e, ilkokuldayken e, eskiden hani şey olurdu böyle e, yurt dışından yirmi üç Nisan için çocuklar gelirdi ve onlar e, o okulda okuyan öğrencilerin evlerinde kalırlardı bir süre, üç gün, dört gün, beş gün falan filan e, gibi. E, ve e, bu süreçte e, Macaristan'dan e, gelenler vardı ve biz de e, oradan bir kişiyi misafir etmiştik. Katalin, Katalin Sizeles, çok sevgilerimi iletiyorum. E, o, o kadar güçlü ve sağlam bağlar kurduk ki çünkü giderken ağladı Katalin. Sonrasında da bize hep mektup yazardı. İşte hep e, evden baktığımda geldiğinizi görüyorum, geldiğinizi görüyorum diye. İşte aradan belli bir süre geçtikten sonra seksen sekiz yılında da biz onlara gittik ve bir köyde yaşıyorlardı. Aman Allah'ım ne kadar muazzam bir yerdi. Yani köy diyorum ama işte barı da var, bilmem nesi de var. Hatta ilk gittiğimde böyle bir, aa dedim bu çiçek bahçesi nedir ya dedim, burası bizim mezarlığımız falan dediler. Herkes böyle köyde bikinilerle falan böyle e, oturuyordu, güneşleniyordu. Her bahçede köpekler vesaireler, sebze, o, o kadar o kadar güzeldi ki. Sonra e, zaman ilerledikçe, büyüdükçe biraz e, bağlar koptu ve bunun sonrasında da Aradan yıllar geçtikten sonra yetmiş sekiz seksen sekizde biz gittik. E, iki bin on altı yılında da onlar geldi. Annesi babası işte Aniko, e, dördü Bodrum'a geldiler. O kadar yıl aradan sonra da onlarla da üç dört gün vakit geçirmiştik. Macaristan'ı seviyorum, <laughs> Macarları seviyorum, Macar edebiyatını seviyorum. Ay ne kadar çok şey konuştum bilmiyorum, araya girdi. Onlara da sevgilerimi iletiyorum. Evet, e, bu Macar edebiyatından Direniş e, Melankolisi. Diğerini gösterdim. Şimdi size çok ilginç e, bir kitaptan bahsedeceğim. Aslında metinle ya da yazarla ilgili hiçbir fikrim yok. E, ama çok da merak ettim. Çünkü şu kitabın kapağının güzelliğine de bakar mısınız? Şimdi burada bir sürü böyle kitaplar, kitaplar, kitaplar var ve üzerinde de bir kedi var. Yazarın adı Selman Bayer. Ben daha önce duymadım ve okumadım. Eğer lütfen biliyorsanız, okumuşsanız başka bir metnini yazarsanız çok mutlu olurum. E, çünkü kitabın kapağı açıkçası beni çok heyecanlandırdı. Bunları buraya koyduk. Sonra bu işte söylendim, söylendim, söylendim durdum ya. E, ama yine de Amazon'dan e, birkaç kitap aldım. Bir tanesi e, Willa e, Cather. Yanlış mı okudum? Ey e, Öncüler. E, aslında bu yazarın, ya yazarı hiç okumadım e, ama hem bu işte zannedersem bu Dedalus mu? Evet, Dedalus'tan çıkan bir kitabı var. İşte İthaki'den çıkan bir kitabı var. E, Yedi yayınlarından çıkan bir kitabı var. Farklı farklı yayın evlerinden bu yazarın kitapları çıkıyor. Ve ben bu yaz e, Bodrum'dayken İthaki yayınlarından çıkan bir kitabını çok merak edip almıştım. Fakat orada aldığım kitapları buraya getirmiyorum ama onu çok okumak istediğim için onu gelirken buraya da getirmiştim. Şimdi bu kitabını da çok uygun fiyatlı Amazon'da görünce dayanamadım, aldım. Ve bir diğer aldığım kitap, zaten bu yazara çıldırıyorum, bayılıyorum. E, Maggie O'Farrell, okuyamadım. Evlilik Portresi. Yeni kitabının çıktığını görünce hemen dayanamadım ve aldım Amazon'dan. E, yazarın aslında ben ilk bu sevgilinin sevgilisi mi, sevgiliyle ilgili e, bir kitabını okumuştum. İsmi o şekildeydi. Yapı Kredi Yayınlarından çıkmıştı. Ve bir diğer, diğer kitabı ise yine Yapı Kredi Yayınlarından çıkan Cehennem Sıcakları için diye de bir adı vardı. Peki o yazarı ve o kitapları nasıl e, öğrenmiş ve duymuştum? Sevgili Gülayşe Koçak o cehennemli olan kitabını e, okuyup beğenmişti ve bununla ilgili bir yorum yazmıştı. Gülayşe Koçak'ı da çok da sevdiğim için e, tavsiye hem yazar olarak beğeniyorum hem de tavsiyelerine de değer verdiğim için almıştım ve çok beğenmiştim. Sonrasında Domingo, Cehennem olanını okumadım ama diğer o sevgili olanını okumuştum. Sonrasında Domingo, Domingo <laughs> acaba bu <laughs> Acaba bu videoyu bugün çekmese miydim? <laughs> Ay, e, kalpli böyle ben bir şey yazan bir kitabını da okudum. Aslında okumadığım tek kitabı Hamlet. O da biraz Hamlet üzerine olduğunu düşündüğüm için okumadım. Neden öyle yaptım bilmiyorum ama onu da çıkar çıkmaz almıştım. Hatta buraya getirmedim. Bodrum'da duruyor açıkçası. Ama bunu da, evet bunu da hemen okumak istiyorum. O yüzden bunu da şu İş Bankası'nın yanına koyalım. Ve bir diğer kitapta bu da e, Proust ve Proust ve Mürekkep Balığı. Aslında Proust bir silim bir silim bilimciydi. Bir e, bak onu silimi tekrar ederken sinir bilimci, bir siri Aa! Bir sinir bilimciydi. Çıldıracağım. Ne olur izlemeyin. <laughs> Bir sinir Nefes al. Bir sinir bilimciydi. <laughs> Kitabını okumuştum. Kurgu dışı bir metin ama muazzam bir metin. Ayrıntı yayınlarından çıkıyor. Aslında ondan önce de Boğaziçi yayınlarından da çıkmıştı. Hatta Karar Anı mı, karar vermekle ilgili başka bir kitabı daha var. Onu da okudum. O da e, diğer yayın evinden çıkmıştı. İkisini de Ayrıntı Yayınları tekrar bastı. Bu da galiba bu da Koç Üniversitesi mi yayınlarından. Bunu da Amazon'da çok son derece uygun fiyata buldum. Bir iki tane vardı ve bunu da açıkçası kaçırmak istemedim. Bunu da hemen okumak istiyorum. Sonrasında biz bu hafta tatil olduğu için çarşamba günü e, Demir'le müzeleri gezdi. Ay sürekli konuşuyorum yalnız ya. Bu nasıl bir şey ben anlamadım. Bugün dilime mi vurdu? Sanki diğer zamanlarda hiç konuşmuyorum. Sadece üç kitap gösterip geçiyorum. Çarşamba günü e, müze gezmeye gittik. E, Medeniyetler e, Müzesi'ne gittik. Müze kart çıkarttığınız zaman arkadaşlar müze kartı altmış lira. E, fakat eğer öğrenci ya da emekliyseniz de müze kartı otuz T L'ye çıkartabiliyorsunuz. Zaten altmış beş yaş üstü ve on sekiz yaş altı gençlere ve yaşlılara giriş ücreti alınmıyor. E, diğer kişilerde dediğim gibi altmış T L'ye müze kartı çıkarttığında bir yıl geçerli ve birçok müzede de e, kullanabiliyorsunuz. Ee, öğretmenlere de bu arada ücretsiz, onu da ekleyeyim. E, müzeyi gezdik. Harikaydı bu Medeniyetler Müzesi. İki saatimizi falan aldı. Ulus'taydı. Çok ama çok güzeldi. Sonrasında orada gezerken bir de Kelimeler Müzesi diye bir yer gördük. Fakat o kadar kuyruk vardı ki yani gidiyor gidiyor dönüyor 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 falan. Bir buçuk saat falan kuyruk beklememiz gerekirdi. O yüzden oraya girmedik ama Instagram'da işte müzeyle ilgili bir paylaşım yaptığımda ya bu Kelimeler Müzesi'ne de lütfen gidin mutlaka diye okuyunca başka bir günü de oradan ayıracağız. Oradan sonra da e, Rahmi Koç Müzesi'ne gittik. E, orası da orası normal seksen, öğrencilere de kırk T L'ydi. Orayı da gezdik. Müze kartı orada geçerli değildi.
Bunu niye anlattım? Evet, çarşamba günü gittik, müzeleri gezdik. Çok da güzeldi. Sonra eve döndüğümde bir paket vardı. April Yayınları bana bir paket göndermiş. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi buradaki birkaç kitap hakkında mesela bunu bilmiyorum. Ee, Serseri diye interaktif bir metin yazıyor ama merak ettim. Bir diğeri Yanık Şeker ve bu da iki bin yirmi Booker finalisti ve bir böyle aile, anne mevzuları var. O yüzden bunu da çok merak ettim. Ama tabii bir, de, bir, bir tane daha var. Bu da Mermi. Fakat sonrasında bir de burada benim çıktığından haberimin olmadığı, neden nasıl haberim yok, çok çok üzüldüğüm, çıktığını görmüş olsaydım hemen alırdım dediğim iki üç kitap var. Bir tanesi Jodi Picoult, Işığın İki Yüzü. Jodi Picoult'un yeni kitabı çıktı. Bunu da bak şimdi hemen okumak istiyorum. Bunu da şimdi şuraya koyacağım. Ne olacak? Jodi Picoult'la tanışmamışsanız mutlaka ve mutlaka tanışmalısınız. Evet, bir bestseller yazarıymış gibi gözüküyor ki öyle, e, ama bütün kitapları dünyaya, dünyada işte çok e, bir sürü dile çevriliyor ama bu, bu kadın hakikaten çok manyak yazıyor. İşte mahkeme sahneleri, aile bireyleri, yani o, o kadar çok sürekli, yani okuduğunuz her satırda, her satırda sürekli kendinizi sorguluyorsunuz. Ben olsam ne yapardım, ben olsam ne yapardım gibi çıldırdığınız e, hakikaten müthiş metinler yazıyor. Bir tane de aslında bu kanalda Jodi Picoult'la ilgili bir video var. Ee, hani o yüzden nereden başlarım, nedir ne değildir diye sorarsanız oradan da izleyebilirsiniz. Hemen ve hemen okumak istiyorum. Jodi Picoult'ları da okumanızı şiddetle ve ısrarla tavsiye ediyorum. Bir diğeri sevgili Afşin Kum'un yeni kitabı çıkmış. kırk üçteki korkun, korkunç traktör yağmuru. Afşin Kum'u da çok seviyorum. Sıcak Kafa kitabı çıktığında ilk e, çıkar çıkmaz hemen okumuştum. Ondan sonrasında sarı kapaklı, şu an ismini hatırlayamadığım e, bir kitabı var. Onu da hemen çıkar çıkmaz okumuştum. Şurada görüyor musun? Görmüyorsun Ebru Aykaç maalesef. Çünkü gözlük takmam e, gerekecek. Gözlük de burada yok. Diğer kitabını da e, okumuştum. Afşin Kum'u çok seviyorum. Sıcak Kafa zaten Netflix'te diziye uyarlandı. Diziye de bayılmıştım. Neden ve neden devamı gelecek denmesine rağmen gelmediği için e, hala da çok üzgünüm. Afşin Kum'un yeni kitabı için de çok çok heyecanlıyım. Aynı zamanda bir de Algan Sezgin Türedi'nin Kavgaz Pilot, Kavgaz e, polisiyesiyle ilgili bir e, kitabı vardı. Bunu onu da bu yaz değil bir önceki yaz okumuştum ve çok beğenmiştim. Bu üçüne de ayrıca çıldırmış ve sevinmiş durumdayım. Evet, aldığım kitaplar bunlar, okuduğum kitaplar bunlar. Sürekli bıdı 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 yaptım. Ama bu okuduğum kitapları da okumanızı şiddetle ve ısrarla tavsiye ediyor, ediyor. <laughs> <laughs> Kapat. Ay şimdi kapat. Videoyu kapat. Bu kitabı da okumanızı şiddetle ve ısrarla tavsiye ediyorum ama çok herkes yani mesela aşım okumasın diye biliyorum. O yüzden hani kendinizi hani ölçüp biçip ona göre ne, ne neyi seviyorsunuz, neyi evet ona göre seçebilirsiniz. Kapat diyorum ve bugün hala pazar olduğu için videoyu sonlandırıyoruz. Neyle sonlandırıyoruz? Hala pazar olduğu için ne diyebiliriz? Mutlu hafta sonları. Hoşçakalın.